Ama sanmıyorum.
Son saniyeler.
Baran 9. 9000 oldu abi. 10 yapalım arkadaşlar.
Gülden abla geç kaldın.
Süleyman abi attılar biliyor musun az önce onlara?
Gülden abla geç.
Erken atsalardı yenilmiştik.
Geç attın.
İki kat arkadaşlar. Süleyman Baba var mı iki katında şöyle güzel bir şey? Süleyman Baba iki katında güzel bir şey atabilir misin? Bir para yağmuru falan.
Şimdi ne atarsanız iki katı.
1K yaparsak eşek gibi anırıyor abi.
100 atıyorsanız 200 sayılıyor.
1K bir para yağmuru.
Gülden abla varsa şimdi. Şu 8 9 tane bina alalım.
Süleyman Baba bir tane para yağmuru atarsan iki katında. İki katı şu anda. Chat iki katı şu anda iki katı.
Varsa şimdi arkadaşlar.
İki kat abi ya boşa gidiyor ya. İki katı boşa gidiyor arkadaşlar. Şimdi iki katını açabilir miyiz chat? İki katını açabilir miyiz arkadaşlar? İki katını açabilir miyiz canlar? Size zahmet birer tane gül istiyorum. Nurgül Aslan hoş geldin. Nurgül Hanım. Rotasız Emo hoş geldin. İki tane gül arkadaşlar. Mert sen gittin ama yine beklettim winleri. Kaçırmadım. İki tane gül arkadaşlar. İki tane gül. Aynur teşekkürler. Bir gül daha. Bir gül daha, bir gül daha.
Bu sefer Gülden abla güzel.
Bir gül arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi iki katında şu 9 tane.
Bakın
Şu 9 tane bini alalım.
bir gül arkadaşlar.
1K'ya da ceza alın.
Şimdi bir tane gül atar mısın? Mert bir gülün var mı abi ya? Bir tane gül. Allah'ına kurban kardeşim. İki katı arkadaşlar. Şimdi iki katı Mert. Bu PK sende kanka.
Şimdi iki katı arkadaşlar.
Başka kimse yok. Atmazsan yenileceğim. İki katı chat. Chat iki katı şu anda. Boşa gitmesin ya.
Arkadaşlar şu an ne atarsanız iki katı. Varsa şimdi Gülden abla.
İki katı ya. İki katı, iki katı. Mert, Urfan teşekkürler Mert. Vallahi geçiyoruz, vallahi geçiyoruz.
Arkadaşlar iki katı.
Geçtik, geçtik, geçtik. Geçiyoruz abi.
Evet abi. Attılar abi. Mertciğim attılar kanşı. Attılar baboş. 9 tane binimiz gitmesin be.
Gülden abla teşekkür ederiz. Kesene verir. Attılar değil lan, bana daha yeni düştü. Çok kasıyor, çok donuyor.
Sağ ol kral, teşekkür ederim Mertciğim.
Aynur teşekkür ederiz. Evet geliyorlar arkadaşlar, geliyorlar. Hüseyin, Aynur teşekkür ederiz.
Yine
Arkadaşlar 9 tane bini alalım ben. Haydi hep birlikte.
Geliyorlar dedi, öndeyiz yani. Geliyorlar dedi, öndeyiz yani.
Nerede öndesin? Nerede öndesin?
Kardeş öndeyiz.
Bak bakayım.
Aa öne geçmişler.
Nerede öndesin?
Ben sana bir söyleyeyim. Aa öndeyim işte, görmüyor musun?
Sağ ol. İlker teşekkür ederim. Hoş geldin.
Bak öndeyim, görmüyor musun?
Tamam şimdi geçtin ona.
La felaket donuyorsun sen ya.
Dur bir dakika. Ben onu ayarlayayım.
La böyle bir donma yok ya. Evet son 45 saniye arkadaşlar. Eyvallah kral Mert'cim, eyvallah kanka. Eyvallah kankacığım. Arkadaşlar. Son 37 saniye arkadaşlar. Biz donmuyoruz değil mi? Bizde sıkıntı yok. Kanka 1K yapsaydın eşek gibi anıracaktı Mert. 1K yapabilseydik eşek gibi anırıyordu abi. 17 saniye arkadaşlar. Eşek gibi anırtıyorduk abi. Eldivenle meldivenle aslında yapardık. Bu bitmiş ya bu tırrık. Bu tırrık bitmiş tırrık. Donuyorsun donuyorsun.
Tövbe estağfurullah.